Merhaba kardeşlerim, herkese hayırlı akşamlar, hayırlı geceler. Bugün birçok kardeşlerimizin sorusunu cevaplamak için hepinizi bir araya topladık. Başlıkta gördüğünüz gibi son zamanlarda maalesef birçok kardeşlerimiz, birçok adaylarımız GS'den halk diliyle söylenen güvenlik soruşturmasından birçok kardeşlerimiz kalmış oldu. Ve güvenlik soruşturmasının incelenmesi, detayları ve hangi koşulda güvenlik soruşturmaları yapılıyor? Yani bunun detayını sizlerle en ince ayrıntısına kadar vereceğiz kardeşlerim. Sunacağımız, söyleyeceğimiz soruşturmalar tüm soruşturma sürecinden geçecek adaylarla bağlantı kurulacak bir süreç arkadaşlar. Sizlere detaylı bir şekilde anlatacağız kardeşlerim. En ince ayrıntısına kadar lütfen bizleri iyi dinleyin. Videonun sonunda deyip nefes alıp rahatlamanız için böyle bir video çekmek istedik arkadaşlar. Başlıyoruz kardeşlerim. Sosyal medya hesapları güvenlik soruşturması sırasında incelenmekte midir? Birçok kardeşlerimiz böyle bir soru sormuş. Yukarıda açıklamaya çalıştığımız gibi maddelere bakıldığında bu sorunun cevabı tabii ki hayır olacak. Fakat şöyle bir istisna durum ortaya çıkartacağız. FETÖ gibi, FETÖ bağlantıları gibi olaylara farklı incelemeler yapılmasına sebep ilişkin ortaya çıkmıştır. Sonuç olarak sosyal medya hesabınızda suç niteliği taşıyan herhangi bir gönderi bulunuyorsa bu bir sorun demektir kardeşlerim. Sizler için detaylı bir şekilde yazdık arkadaşlar. Yazdığımız gibi elimizden geldiğince ezberleyip sizlerle paylaşmak istedik kardeşlerim. Güvenlik soruşturması zamanı hesabımı kapatsam ne olur? Birçok kardeşlerimizin de böyle soruları olmuş. Geçmiş zamanlarda herkesin başına hatalar gelebilir veya gelmiştir. Bu hata insanoğlunun, insanlığın yapmış olduğu normal bir hatadır. Hatasız kul olmaz zaten. Soruşturma sırasında sosyal medya hesabınızı kapatmanız bir şey ifade etmeyecektir kardeşlerim. Çünkü bilgiler her türlü bulunabilmektedir. Bu şekilde bir şeyler saklamak için sosyal medya hesabınızı kapatmanızın bir faydası olmayacaktır. Diğer taraftan keyfi olarak sosyal medya hesabını kapatmak isteyenlerin ise soruşturması bitince kapatması en uygunudur. 90 gün sürecek olan güvenlik soruşturması göz alınarak davranılmalıdır. Kardeşlerim, soruşturma bittikten sonra hesabınızı kapatabilirsiniz. Bir sıkıntı yoktur yani. Ama ki soruşturma sürecinde kapatmayın. Çünkü siberle çalışan genel kolluk kuvvetlerinin istihbaratlarıyla Sizlerin en ince ayrıntısının en ince ayrıntısına kadar detaylı bir soruşturma yapılıyor. Sayın Cumhurbaşkanımız 2021 yılının başlarında şahsilik ilkesinin ortaya çıktığını ve yeni bir kanunun geldiğini söylemişti. Eskiden aile bireylerini de etkiliyordu. Herkes kalıyordu bu soruşturmadan. Ama şahsilik ilkesi olunca bazı şeyler de ağırlaşmış oldu ve detaylı bir şekilde araştırılmış oldu kardeşlerim. Birçok polis adayının kafasını karıştıran, birçok asker kardeşlerimizin, uzman çavuş kardeşlerimizin, sözleşmeli er kardeşlerimizin, astsubay kardeşlerimizin kafasını karıştıran sorulardan biri de başvuranların sahip oldukları sosyal medya hesaplarının incelenip incelenmemesidir. Öncelikle bilinen odur ki gerek bekçilik, gerek polislik, gerek askerlik alımlarında Emniyet Teşkilatı'nın yayınlanmış olduğu alım şartlarına göre kişinin güvenlik soruşturmasının temiz olması en önemli maddedir. Sadece polis ve bekçiler değil, sözleşmeler, uzman çavuş, astsubay, subay gibi bu soruya merak etmektedirler. Aynı zamanda tüm memur adayları bu soruşturmadan geçmekte ve sosyal medya hesaplarının temizliğinden sorumlu durumdadır. Biz de bu yazımızda merak edilen sosyal medya hesaplarının güvenlik soruşturmasındaki yerine değindik. Peki güvenlik soruşturmasında nelere bakılır? Güvenlik soruşturmasında nelere bakılır? Boğazımız kurudu, pardon. Adaylar daha önceden yapılmış ve yayınlanmış olan maddelerce güvenlik soruşturmasından nelerden sorumlu olacaklarını bilmektedirler. Her suçlu kendini bilir. Sizlerle birkaç maddeyi şu şekilde paylaşmak istiyorum kardeşlerim. Öncelikle videomuzu beğenmediyseniz, beğenirseniz kardeşlerim bizleri gerçekten çok mutlu edersiniz. Öncelikle kimlik bilgileriniz çok önemlidir. Doğruluk derecesi ve daha önce başka bir uyrukla bulunmuş olmanız ya da olmamanız bakılmaktadır. Aday kişinin kimliği hakkında bir dosya bulunup bulunmadığı ve adayın bir soruşturma geçirip geçirmediği bakılanlar arasındadır. Toplum ahlakına karşı aykırı bir durum içinde bulunup bulunmadığı ve kötü alışkanlıklar içinde olup olmadığı da bir hayli önemli bir maddedir. Adayın aynı zamanda sır saklayabilmesi de önem arz etmektedir. Arkadaşlar topluma ayak uydurma, yön verme, bu gibi faktörler çok önemli. Çevrenize, topluma, topluluğa bunlar soruşturma sürecinden de tabii ki geçmektedir. Ve birçok kardeşlerimizin merak ettiği konulardan bazı sorular da şu şekilde. Soruşturmam bitecekse ne zaman bitecek? Soruşturma bittikten sonra tekrardan güvenlik soruşturması olacak mı? Gibi sorular sormuş. Soruşturma süreci bittikten sonra ve sizler memur olarak atanırsanız artık soruşturmanız bitecektir kardeşlerim ve bir daha başlamayacaktır. Ve soruşturma süresi de 90 gün sürecektir kardeşlerim. Bana vakit ayırdığınız için herkese çok teşekkür ederim kardeşlerim. Hoşça kalın.